Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda ikinci adımı çekeceğiz. Nasıl hızlı gelişirim serimizde ikinci adımı çekeceğiz. Yoğun istek üzerine ikinci adım arkadaşlar, komutan videosu olarak çekmeye karar verdim ve bu şekilde sizlere ileteceğiz. Oyunun kesinlikle bel kemiği olacak kısım komutanlar arkadaşlar. Bu oyunda yani en önemli kısımlardan biri diyebiliriz komutanlara. Çünkü savaşlarda sizi taşıyacak, savaşlarda sizin iyi sonuçlar almanızı sağlayacak şahıslar komutanlar arkadaşlar. Komutanlarınız iyi değilse savaşlardan çok iyi sonuçlar alamazsınız. Ama komutanlarınız iyi ise ve uyumluysa, komutanların burada uyumu da çok önemli. Çünkü 3 komutanı bir arada kullanabiliyorsunuz bu oyunda arkadaşlar. 3 komutan yan yana diziliyor. Ve bu 3 komutan birbirlerine ne kadar uyumluysa o kadar iyi çalışıyorlar ve o kadar iyi sonuçlar alıyorlar arkadaşlar. O yüzden burada bunlara değineceğiz bu videoda. Sizler için en azından bu başlangıç kısmında, hani late game'lere ilerilere yönelik çok yapmayacağım. Biraz daha başlangıçtan gideceğim. Sonrasında zaten late game dediğim yani son oyunlara doğru yapacağımız kombinler falan filan, onlarla ilgili zaten video gene kanalda mevcut ama ilerleyen süreçlerde gene istek doğrultusunda o videolarda yaparız. Ama şu anda oyuna başladığımızda ne şekilde ilerleyeceğiz, hangi komutanları kasacağız, neye göre bunları kombinleyeceğiz, bunlarla ilgili biraz konuşacağız arkadaşlar. Sadece ilk başta çok girişte şu hızlıca şunlardan bahsetmek istiyorum. Ve arkadaşlar şu an 3 tane flamalı komutanlar var. 3 tane flama var arkadaşlar. Birincisi şu gördüğünüz taktikçi flaması var. İkincisi şu Joseph'inde gördüğünüz savaşçı flaması var. Bir de şurada diğer olan bir komutanım. Ben şu an ona diğer flamadan komutan pek kasmadığım için şu an için bakacağım. Evet. Sezar'daki bir de Mareşal. 3 tane bu gördüğünüz flamalardan var arkadaşlar. Bu flamalardaki komutanlar birbirleri arasında ordu oluşturuyorlar. Şimdi bu flamaların önemi burada ortaya çıkıyor. Gidip de bir Mareşal'le bir taktikçiyi yan yana koymanız hiçbir şey ifade etmiyor. Buradaki olay tamamen Mareşal'ı Mareşal'le eşleştiriyor, kuta kuruyoruz. Taktikçiyi taktikçiyle, aynı zamanda da komutanları şu sağda gördüğünüz uzmanlık alanları var. Mızraklı veya kılıçlı. Bunu hem mızraklı hem kılıçlı birlikte, biliyorsunuz 4 tane birliğimiz vardı, onu saymıştık. Süvari, mızraklı, kılıçlı, okçu. Bu birliklerin yani hangileriyle uzman bu komutan, hangileriyle çalışıyor, onları da burada görüyoruz. Tabii ki burada yani şuradaki yazanlarda saldırı, sıra tabanlı dedikleri şeyler de arkadaşlar komutanın özellikleri, yani ne şekilde saldırıya, mesela saldırı kuvvetli yönü, sıra tabanlı olması, işte sıra sıra beceriler atıyor falan gibi o olayları simgeliyor buralarda. Şimdi burada gördüğünüz gibi komutanların ilk olarak flaması ve daha sonra da bu mızrak ve kılıç olayına bakıyoruz. Şimdi eşleştirirken tabii ki bunu bilmek önemli. Bunlara yani en başta kısa temel bilgileri anlatayım ki bilin. Flamaları eşit aynı olan komutanlar ki ben şurada göstereyim size.
Kendi kombinlerim üzerinden örnekleyelim. Sonra hemen hızlıca ilk başta dizeceğimiz komutanlardan biraz bahsedeceğim. Ve burada gördüğünüz gibi Richard, Leonidas ve Frederick hem mızraklılar. Bakın burada ana birimleri gözüküyor altında ve hepsine flaması da savaşçı arkadaşlar. Savaşçı flamalarını görüyoruz. Üçü de savaşçı. Mızraklı olduğu zaman şu altta görkemli diye bir şey çıkıyor. Bakın. %180 bir hani bize bonus sağlıyor. Peki bu bonus neyi güçlendiriyor? Bu bonus neyi güçlendiriyor? Onu yani belki çoğu hala oynayanlar belki bilmeyenler vardır. Onlar da hem bilmesi adına. Bu bonus arkadaşlar komutanların statsları var. Komutanların statslarını güçlendiriyor arkadaşlar. Yani her kudret hasarı var bu oyunda. Mesela kudret hasarını güçlendiriyor. Zırh var, zırhı güçlendiriyor. Gibi gibi böyle komutanların statsları var. O statsları güçlendiriyor. Statslardan hemen şöyle komutan kısmına geçip hızlıca göstereyim. Hani temiz gidelim, anlayalım arkadaşlar. Ki bir daha da hani şu statslar bak. Stats dediğimiz şey genel bakışı dedi. Bak kudret 195, zırh 194, strateji 369, kuşatma 170. Bunların hepsinin üstüne tıkladığımızda mıydı? Heh. Burada neye sağladığını, ne yaptığını gösteriyor. Şimdi kudret hasarı vuran komutanlar var, strateji hasarı vuran komutanlar var. Burada iki tane hasar vuran komutan özelliği var. Kudret vuranlar, kudreti güçlü olması önemli, strateji hasarı vuran da stratejisi güçlü olması önemli. Zırh da kudret hasarının savunması arkadaşlar. Strateji burada hem kendini savunma sağlıyor hem saldırı sağlıyor. Stratejinin öyle bir ikili şeyi var. Hem strateji savunmanızı hem strateji atağınızı burada alıyor. Yapma da normal. Yapmalar da arkadaşlar işte mesela binayı yıkarken diyorsunuz ya mesela bir binayı nasıl hızlı yıkarım? Şimdi yavaş yavaş başlamışsınızdır o işlere. Bir bayrağı yıkarken, bir binayı yıkarken duvarın dayanıklılığı azaltırken bu kuşatma hasarına göre oraya hasar vuruyorsunuz. Kuşatma hasarı yüksek komutanlar vurursanız o kadar hızlı yıkılıyor orası. Yani daha fazla hasar vuruyorsunuz oraya. Yani bu da onun hasarı. Evet, ya kudret, zırh ve strateji alanda savaştığımız veya orduların birbiriyle savaştığı hasar. Top saldırılar falan. Kuşatmada sadece o binaların dayanıklılığını yıkma hasarı. Bu hasarlar bunlara işte ek geliyor. %180 olduğu zaman sizin buradaki statslarınız güçleniyor arkadaşlar. Yani buradaki olay tamamen bununla alakalı. Onun için bu birlik çok önemli. Bunları da nasıl elde ediyoruz? İşte belli özellikler var. Üstten okuduğunuzda işte komutanların 90 seviye olması. 90 seviye olduktan sonra o yetenek ağacında bir kısım var. Yetenek ağacındaki o kısma açtığınızda komutanın flaması açılıyor. Sonra flamalar açılınca yani hepsini flamaya dizdiğinizde %180 oluyorsunuz ve bu artık maksimum güce ulaşıyor. Hani şey olarak stats olarak komutanlarınıza maksimum güce ulaştırıyor. Başka komutanlarla bu konuda bahsedeceğim bir şey yok. Bakın gördüğünüz gibi bunların hepsi flama aynı. Mesela Theodora okçu okçu okçu. Theodora mesela kılıçlı da kullanabiliyor. Burada gene süvari süvari süvari, gene savaşçı. Ve burada da gene aynı şekilde savaşçı kılıçları göreceğiz. Şimdi Yani oyunun mantalitesi, komutan mantalitesi bu şekilde arkadaşlar. Yani en kısa şekilde ve en öz şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Bir de şurada kılıçları görüyoruz. Kılıçlar da aynı şekilde. Bu zaten basit bir dizilim. Normal. Maksimum seviye zaten 120 olduğunu daha önce de söylemiştik. 125 yıldız olabiliyor komutan değil bu şekilde. Zaten bu şekilde dizilim yapıyoruz. İlk olarak kılıçlı kasanlara söylüyor. Bu dizilimi eğer güzel şekilde kasarsanız şimdi burada şey de konulabilir. Buraya hani Hannibal da konulabilir arkadaşlar bu arada şuraya. Ortaya. Davut olsun, neden değilsin? Davut'u fulllemek eğer aktif şekilde bir barbar şeklinde kesebiliyorsunuz bunları. Özel etkinliklerle falan şeyler veriyor sizlere. Birliğiniz içinde bunları keserek Davut heykelleri elde edip Davut'u hızlı bir şekilde fullleyebiliyorsunuz. Onun için Davut'u buraya koymak mantıklı arkadaşlar. Josephine zaten güçlü, kesinlikle birinci olmalı. Josephine birinci olduğu zaman iklim becerisi falan çok güçlü bir komutan. Ki oyunda bence Free to Play'in kasması gereken en iyi komutanlardan bir tanesi. Çünkü hem kılıçlı oynayanlar hem okçu oynayanlar bu komutanı kullanabiliyor. Yani kılıçlı kullanacaksanız lider olarak bu şekilde diziyorsunuz. Okçu kullanacağınızda da arkadaşlar kesinlikle şunu söyleyeceğim. Yani okçu kasacaksanız işte bunu geçtik. Okçu kasacaksanız da şöyle şöyle de yapılabilir. İlla şuna para vermeye gerek yok. Bu şekilde de işliyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Mulan parayla alınıyor biliyorsunuz ki yani ilk başta açmanız için en son 1 dolar 1 dolara denk geliyor tabii. Türk lirasıyla çok Türk liraya yakındır herhalde de. Bunu aldığınızda Mulan bir kere aldıktan sonra daha sonra normal heykel basarak bunu yükseltebiliyorsunuz. Parayla da yükseltilebiliyor. Normal heykel basarak da. Mulan ama almanızı öneririm. Bir yıldız da olsa yani alın yavaş yavaş heykel kastıkça yükseltin. Çünkü Mulan gerçekten güçlü. Mulan'ın yanına Josephine ve bu şekilde Davut'u koyabilirsiniz gene. Bu early'de yani oyun erken oyunda kesinlikle sizi çok güzel idare edecektir. Yani burada Mulan'ı fulllemeseniz bile Mulan'ın o güçlü oluşu zaten o burada komutan fulllemek Rise of Kingdoms'a gibi şeyler gibi çok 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 mükemmel böyle farklar yaratmıyor. Tam fark yaratıyor ama o Rise of kadar fark yaratmıyor. Onun için burada komutan çok önemli. Onu 120 seviye yapmak mesela en başta önemli. Adam komutanı fulldür 50 seviyede, sen 90 seviyesinde döversin onun Mulan'ını. Mulan halde. Çünkü bu oyunda mantıkla farklı işliyor. Onun için burada Mulan, Josephine ve Davut early'de yani erken oyunda kasacağın okçu kombinler. Bunları da yazalım bir köşeye. Peki ben Kanuni kasacağım. Early game'de. Kanuni bu arada çarktan çıkıyor arkadaşlar. Komutanların nereden çıktığını şimdi onu da birazdan göstereceğim. Nereden çıktı, nasıl elde edildiğini istediğiniz kimseye sormanıza gerek yok. Kendiniz bakabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim birazdan. Burada strateji komutanlar şeklinde bu şekilde dizinde ben sadece şunu önereceğim. Bu şekilde dizin arkadaşlar. Kanuni, İseong ve Theodora. Bu şekilde oynamak istiyorsanız. Ama Mulan Bir tık daha böyle free to play'e uygun gidiyor gibi duruyor bence. Çünkü burada Kanuni fulllemek biraz lazım. Theodora'yı fulllemek lazım. Zaten YSG YSS fulleniyor yani bir etkinlik sayesinde. Bu gelecektir, daha gelmemiştir size. Gelince göreceksiniz. Bu fullenebiliyor gene etkinlikte de. Bunlar falan çarktan geliyor. Yani çark etkinliği oluyor döndürme. Bu gümüş para basarak onu döndürüp hemen kasabilirsiniz Kanuni Sultan Süleyman. Ama ben kasıyorum şu an. Bir yıldız kaldı. 4 yıldız yaptım. 5 yıldız olsun. 4 şu an benim Süleyman'ım. Ve yani zor yani. Bu yüzükleri falan her şeyi aldık tamam ama kasmak biraz daha şey. Hani Mulan'ı da kasabilirsiniz. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Ama Kanuni'yi de kasmak isteyen kasabilir. Ama Mulan'ı kasarsanız daha iyi bence. Bir tık daha üst şeyde daha iyi gözüküyor. Tabii ki Davut koymak istemiyorsanız bir tık ileride de yani Davut'tan sonra yavaş yavaş çarkta markta geldiğinde Atilla'da alıp koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu tabii ki daha iyi. Bu verim alırsınız Atilla koyduğunuz zaman. Çünkü Atilla Mulan'a iyi bir buff sağlayıcı. Sağlam hasar vurmasını sağlıyor. Çift hasar olayı falan var. Onun için burada Atilla'yı da çarktan geldiğinde Atilla'yı alıp Davut'la değişebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Okçuyu da böyle bahsettik. Şimdi erken etapta kasılacak mızraklı. İşte bu kesinlikle ben de böyle yaptım. Bak erken etapta benim mızraklı kıtamda görünmüş. İlk başta ben de böyle Leonidas. Leonidas da aynı şekilde Mulan'la beraber aynı şekilde 40 liraya falan 1 dolara alınabiliyor. Sonra normal şekilde elde ettiğiniz heykellerden basabiliyor. Ben kesinlikle öneriyorum mızrak kasacaklara Leonidas mızraklının temel komutanlarına çok inanılmaz bir hasar üretişi olayı var. Yani defansif yönleri de çok kuvvetli mızraklının ama hasar üretişi de Leonidas'ın çok iyi. Burada yani Leonidas'ı, Jeanne d'Arc'ı ve Frederick'i böyle bu şekilde ilk başta öneriyorum. İleriki süreçte geçeceğiniz şey yani bir sonrası bunun ne bir level'ı? Buraya Richard koyuyorsunuz başa. Buraya Leonidas kayıyor. Burada şey çıkıyor. Jeanne d'Arc çıkıyor. Böyle Frederick kalıyor. Orada zaten şurada da var o dizi. Burada sadece şurada Leonidas olacak. <laughs> Tabii ki Boudica'da koyarmışsınız abi. Bence Leonidas da yani şu an için daha iyi hala. Richard, Leonidas, Frederick. Bu sonraki aşaması. Yani artık bunlar late game'de bile değil. Yani mid game'de yani mid game'e bile gelmedi. Başlarda falan çarpmayın geldiğinde Richard'ı aldığınızda bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde daha güçlü. Ama diğer şeyden de verim alırsınız. Leonidas, Jeanne d'Arc, Frederick. Bundan da kesinlikle verim alırsınız arkadaşlar. Ve şu alttaki seçeceğiniz becerileri açarken bunlar biraz pahalı, 8000 gümüşe falan açılıyor da bir etkinlik var. O gelirse bu etkinlikten daha kolay elde edebilirsiniz. Bilmiyorum, onu değiştirdim oyun. Etkinliklerde falan da bunlar çıkıyor. Onların da ya çıkartmaya çalışın. Yoksa 8000 gümüşü verip bunlar çünkü çok önemli. Bu takılan beceriler var ya, komutanlara beceri takılıyor. Bunları burada önerdiği gibi yapın yani. Şuranın önerdiği zaten doğru oluyor. Bunda sıkıntı yok. Yani üstlerini okuyup kendiniz gene farklı şekilde yapabilirsiniz ama bu genelde oyunun önerdiklerinde kastım. Genelde verim aldım yani. Sıkıntı yok o yönde. Şimdi gelelim ya Maraşal. Şimdi bu Maraşalları biraz daha böyle Bunlar çarktan falan elde edildiği için bu biraz daha ilerleyen oyunlarda şu kombinler falan kalsın. Bari'den falan olmuyor mesela şu komutan. Bunlar biraz daha ilerleyen süreçte kasacağınız Maraşal mızraklı bu sonraki aşama. Şimdi oyunun başını konuşuyoruz. Başında bu şekilde ilerleyin. Süvari. Oyunda gene Guan, Harold ve buradaki Durgavati herhalde. Durgavati iyi kastınız gösteriyor. Burada ben Atilla'yı da söyleyebilirim. Yani Atilla da buraya girebiliyor. Durgavati çıkarıp. Durgavati de koyabilirsiniz bu arada. Veyahut da şu bunu böyle koyup bunu buraya üçüncü sıraya koyabilirsiniz. Mesela yani Darius'u başlarda koyabilirsiniz. Daha sonraki aşama yani çark falan geldiğinde burada da süvari görünüyor zaten. Çark geldiğinde arkadaşlar kesinlikle şuna dönün. Daha bunun bir üst safhası da şu an benim kullandığım süvarim Lubu. Guan, Atilla. Mükemmel. Yani size şöyle diyeyim. Lubu uçuyor. Lubu burada inanılmaz hasar üretiyor. Bu da Guan'ın sağladığı ve Atilla'nın sağladığı buff'lar destek sayesinde Lubu yani mükemmel hasarlar çıkartıyor öyle diyeyim. De alan vuruyor Lubu 5 kişiye kadar falan vurabiliyor. Etki meclisi alan falan vuruyor. Gerçekten muazzam hasarlar çıkartıyor. En son çıkacağınız şey bu. Bunu gene Lubu'nun çarkı geldiğinde, Atilla'nın çarkı geldiğinde buna dönebilirsiniz. Bu da gene böyle çok blade'lerde falan çıkacak bir şey değil aslında. Lubu falan çarkları geldiğinde alın köşeye koyun. Süvari oynayacaksanız. Atilla aynı şekilde gelse koyun. Mesela okçu oynayacak da Atilla kullanabilir. Süvari oynayacak da. Onun için bunları köşeye koyun. Şu kombinle gene <clears throat> kasılabilir. Kötü değil. Bu daha yeni geldi. Çok deneyimlemedik açık söyleyeyim. Bunlar falan herhalde anahtardan çıkıyor. Tür çarktan elde edebiliyorsunuz. Evet, anahtardan çıkıp çarpı alıp yani şu anda birçok kombin güzel iş çıkartıyor. Yani öyle çok dandik iş yapmayan kombinler yok. Genelde birbirlerine karşı şeyler. Mesela bu kıta bir tane kıtaya karşıdır ama öbür kıta ona karşı kötüdür. Birbirlerine hep böyle frenleyip öbürlerine fazla vuran kıtalar oluşuyor her zaman. Taktikçi süvari de gene bu şekilde. Bunlar da arkadaşlar bu halden elde ediliyor. Çarka da geliyor sonra hani ben ama bunlar biraz daha uğraştırıcı. Onu söyleyeyim. Onun için ben hani size oyun başı biraz daha az uğraştırıcılar. Mesela bunlar da aynı şekilde. Üçü de çarktan elde edilen komutanlar biraz daha uğraştırıcı. Burada mesela Atilla demiş de bu Atilla'nın flaması farklı olduğu için bunu kesinlikle kullanmayın. Flama değerli arkadaşlar. Burada komutanların statsları önemli. Yani bunlar early game'in mantalitesi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kasacağımız kombinlere karar verirken ne yapalım? Şimdi şunu kesinlikle sormayın. Ya oyunun en iyi kıtası ne? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Okçu, süvari, kılıçlı ve mızrak hepsi iyi. Hepsinin anti olduğu birimler var. Ve o hepsi anti olduğu birimlere fazla vuruyor. Onun için şu iyi bu iyi demek saçma olur. Sadece burada önemli olan şu. Siz ne kasmaya karar verdiniz? Kılıçlı mı? Bunu da neye göre karar verin? Bakın ben gene size oyunu oynamış yani 5 aydır, 4 aydır, 5 aydır, 6 ay oynamış biri olarak söylüyorum.
Şimdi mesela savaşlar yavaş yavaş başlıyor. Şimdi siz bir kıtayı az çok belirlersiniz, kasarsınız ama da oyunun başta çok bir şey değiştiği için yönlenebilirsiniz bazı kıtalara. Şimdi çünkü bir de şunlara 8000 gümüş falan harcadığınız zaman yavaş yavaş yani artık değişmen de zor oluyor. Onun için doğru ilerlemek önemli. Rakiplerinizin belli olur. Ve serverda az çok bakarsınız şöyle insanlar ne kasıyor. Mesela okçu çok kasan vardır. Siz de gidip okçu kasmazsınız. Siz gidip süvari kasarsınız. O serverda okçu kasan çoksa süvari kastığı zaman ne olacak? Düşmanınız için söylüyorum bunu. Siz onlara karşı daha fazla kill alıp, gerçekten çok fark ediyor. Daha fazla kill alıp adamlara daha fazla bezdirip daha az kayıp vererek daha fazla kill alacaksınız. Matematiksel olarak inanılmaz fazla zayiata uğrayacaksınız karşı. Karşı kılıçlı çok kasıyordur. Okçu kasarsınız. Okçu çok kasıyordur süvari. Süvari çok kasıyordur mızrakçı kasar. Mızraklı çok kasıyordur kılıçlı kasarsınız. Gibi gibi. Böyle stratejiler belirlemeniz gerekiyor kendinize. Tabii ki oyunda ilk başta bir ana kıta belirliyorsunuz. Daha sonra ikinci kıtanızı bununla beraber kasıyorsunuz. Sonra üçüncü, sonra dördüncü kıta şeklinde ilerliyorsunuz. Oyunda genel birinci ve ikinci kıtanıza çok önem verin. Birinci ve ikinci kıtanız güçlü olsun. Özellikle ilk kıtanız tabii ki en başta güçlü olacak. Sonra yavaş yavaş ikinci kıtayı da arkasından yetiştirin. İlk iki kıtaya çok önem verin. Sonra üçüncü kıta yavaş yavaş hani onlar artık fullenecek. Üçüncü, dördüncü öyle gidersiniz. Beşinci artık. Hani oyun ilerledikçe tabii ki kıta sayınız artacak. Ama oyunun mantalitesi bu şekilde anlayın. Komutan mantalitesini. Bir de komutanların nereden kasılacağı ile ilgili göstereceğim demiştim. Onu da bir göstereyim. Yavaş yavaş da artık videoyu